Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Muhterem cemaat, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bir ayette şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yuhibbul yuqatilune fi sebilihi saffen keennehum binyanun marsus. Sadakallahu azim. Allah kendi yolunda birbirine kenetlenmiş, kurşunla perçinlenmiş müstahkem bir bina gibi saf bağlayarak mücadele eden kimseleri sever. Saf saf durmak, birbirine kenetlenmek. Bunları Cenab-ı Allah seviyor. Bu şekil namazın içerisinde yahut savaşta bu şekil duranları Cenab-ı Allah sever. Cemaatle namaz kılmanın hükmü Hanefi ve Maliki mezhebine göre sünnettir. Sünnet-i müekkede. Yani çok sevaplı bir sünnettir. Hanbeli mezhebi diyor ki farzul ayn'dir. Yani herkesin cemaatle kılması, özellikle erkek, herkesin cemaatle namaz kılması farzdır. İmam-ı Şafii diyor farz-ı kifayedir. Yani mesela bu mahallede bir kişi bile gelse imamın arkasında namaz kılsa ikisi birlikte cemaat kılmış olduğu için bütün mahallenin üzerinden o farziyet kalkmış olur. Hanefi, Maliki sünnet-i müekkede, Hanbeli farz-ül ayn, Şafii farz-ül kifaye, cemaatle kılınan namaz. Şimdi bugün biz de cemaatle namazın üzerinde duracağız inşallah Teala. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, insanlar ilk safın sevabını bilselerdi, ilk saf, hani geliyoruz ya hani şu anda yaptığımız gibi, yani duvara yaslanayım, arkada durayım, burası daha serindir falan. Genelde ön saflar boş bırakılıyor. Ta namaza durulacak, ondan sonra geliniyor. Öyle yapmamak lazım. Geldiği gibi ilk önce ilk sırayı doldurmak lazım. Ondan sonra ikinci sıra, ondan sonra üçüncü sıra, bu şekil olması lazım. İnsanlar ilk safın sevabını bilselerdi ön safta durabilmek için kura çekmekten başka yol bulamazlardı. Yani sevabını millet bilmiş olsaydı ne yapacaktı? O diyecekti ben geleyim, o diyecekti ben geleyim. Mecbur kalacaklardı, kura çekeceklerdi. Kime çıksa o gitsin öne. O kadar sevabı çoktur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Namazı ilk vaktinde kılmanın sevabını bilselerdi bunun için yarışırlardı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. İlk vaktinde. Ya diyor ben evden daha yeni abdestimi aldım, ben gelene kadar niye beni beklemediniz? Seni niye bekleyelim?
Seni niye, sen kimsin, seni niye bekleyelim? Yani bunu yapmamak lazım. Her şeyi vaktinde yapıyoruz. Namaza gelince yok imam beni beklesin. İmam seni niye beklesin? Namazının saatini biliyorsun, ezanı biliyorsun. Ondan önce abdestini al, git camide sen namazı bekle. Namaz seni beklemezsin. Millet diyor ki namaz beni beklesin. Çok yanlış bir şey. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ne buyuruyor? Namazı ilk vaktinde kılmanın sevabını bilselerdi bunun için yarışırlardı. Yatsı namazı ile sabah namazının faziletini bilselerdi. Yatsı ile sabah namazı en fazla cemaatle kılmadığımız o iki namaz. O iki namazın faziletini bilselerdi, emekleyerek de olsa bu namazları cemaatle kılmaya gelirlerdi buyuruyor. Yani valla ben hastayım, ben yapamıyorum, ben yürüyemiyorum, yürüyemiyorum diyenler bile kurtulamadılar. Ne olacak? Emekleyerek, çapluka diyoruz ya, emekleyerek dahi olsa kalkıp camiye gelip cemaatle sabah ve yatsı namazını kılacaktır. Eğer sevabını bilmiş olsaydın, sevabını bilmiş olsaydın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor işte bu ikisini yani emekleyerek olsa dahi gidip kılacaktın. Başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor, kim yatsı namazını cemaatle kılarsa gece yarısına kadar namaz kılmış gibi sevap alır. Geldin yatsı namazını cemaatle kıldın, gece yarısına kadar ibadetle namazla geçirmişsin gibi o gece o şekil. Sabah namazını da cemaatle kılarsa bütün geceyi namazla geçirmiş gibi sevap alır. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Akşamdan sabaha kadar sanki zerre kadar uyumadın, tek bir saniye uyumadın. Bütün geceyi namazdan, ibadetle geçirmiş gibi oldun. Eğer akşam, ya pardon, yatsı namazı ile sabah namazını cemaatle kılmış olsan. Çok mu zordur? Akşamdan sabaha kadar namaz kılmak mı çok zor? Yoksa sadece bu ikisini namazla, cemaatle namazla kılıp, cemaatle namaz kılıp ondan sonra bütün geceyi ibadetle namazla geçirmiş gibi hangisi daha zor? Bir padişah varmış, çok güzel bir kızı varmış. Bir ara galiba bu meseleyi yine anlatmıştım, yine icap etti, tekrar anlatalım.
Çok güzelmiş. Kim gidip onu istiyorsa diyor benim üç tane şartım var. O üç şartımı yerine getirenle evleneceğim. Kimseyle evlenmiyor. Velhasıl bir tane genç de diyor ben de gideyim. Bakayım şartları nedir? Belki ben şartlarını yerine getirebilirim. Gidiyor kız diyor benim ilk şartım her gün Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar okuyacaksın. Kur'an-ı Kerim'i her gün baştan sona kadar okumak yani hatim etmek herkes yok diyor. Bu genç diyor tamam diyor ben yapacağım diyor. Diyor ikinci şartım akşamdan sabaha kadar diyor geceyi ibadetle geçireceksin. Her gün her gün yapılacak bir şey değil. Genç diyor ben bunu da yaparım. Bu şartı da kabul ediyorum. Üçüncü şart diyor yılın 365 gününü oruçla geçireceksin. Her zaman oruç olacaksın. Yani yılın tümünü oruçla geçireceksin. Diğer gençlerin hepsi yok demiş biz yapamayız. Bu genç diyor ben o şartı da yerine getiriyorum. E tamam bu şartını yerine getiriyorsan ben de seninle evleneceğim. Evleniyor. Evleniyor. Tabi Hanbeli mezhebine göre bir kadın evlenirken bazı şartları, şeyleri şart koşabilir. Bu şartlarımı yerine getirmezsen talak bana teslim edeceksin talakı. Ben boşama yetkisini yani bana vereceksin. Ben boşama yapacağım. Hanbeli mezhebine göre bu şartı da alıyor. İlk hafta kadın bakıyor geceden sabaha kadar yani akşamdan sabaha kadar uyuyor. Halbuki akşamdan sabaha kadar ibadete geçirmesi lazım. Ondan sonra ikinci, üçüncü gün oruçlu değil, kahvaltı yapıyor, öğlen yemeğini yiyor. Üçüncüsü Kur'an'ı her gün baştan sona kadar okuduğunu görmüyor. Baştan sona kadar okuyacak, doğru düzgün Kur'an'ı açtığını bile görmüyor. Onu gidiyor hakimin yanına, onu şikayet ediyor. Diyor bana bu yetki verilmiş, ben eşimi boşayacağım. Niye? Benim üç şartım vardı, her üç şartımı da yerine getirmedi. Hakim kalkıyor, genci çağırıyor, gel, genç geliyor. Diyor işte üç şartı varmış, sen her üç şartını da yerine getirmemişsin. Onun için sizi boşayacağım. Genç diyor yok diyor ben her üç şartını da yerine getirdim ve getiriyorum. Kadın diyor ya ben sana demedim mi her gün Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar okuyacaksın bir hatim. Diyor evet. Diyor dedin. Diyor sen okumuyorsun. Diyor Resulullah dememiş mi kim bir günde üç defa kul vallahu ahadi okusa Kur'an'ı baştan sona kadar okumuş gibidir. Evet ola demiş. Her gün diyor ben kul vallahu ahadi üç defa okudum. Demek ki ben bu şartı yerine getirdim. Hakim diyor ola doğrudur. Peygamber Efendimizin hadisine göre doğrudur. Diyor ikinci şartım ben sana demedim mi akşamdan sabaha kadar ibadetten geçireceksin. Sen her gün uyuyorsun. Diyor yok ben her gün yatsı namazıyla Ya sabah namazını cemaatle kılmıyor muyum? Evet kılıyorsun. Resulullah demiş kim yatsı namazını cemaatle kılarsa gece yarısına kadar, sabah namazını da cemaatle kılarsa gecenin tümünü namazla, ibadetle geçirmiş gibidir dememiş mi? Evet demiş. Ben bu şartını da yerine getirdim. Yola doğrudur. Yılın 365 günü oruçla geçirecektin. Diyor o da diyor Peygamber Efendimiz demiş ki kim Ramazan ayının orucunu tutarsa ondan sonraki ay olan Şevval'den de 6 gün tutarsa, yani 1'e 10 veriyor ya Cenab-ı Allah. Ramazan ayını tuttun bir ay 1'e 10 Cenab-ı Allah veriyor 10 ay diyor. Şevval'den de 6 gün o da 1'e 10 60 gün o da 2 ay. Yılın 365 günü oruçlu geçirdim Resulullah'ın hadisine göre. Erkek bunu söyleyince hakim diyor kadına diyor valla her üç şartını da hadislere göre yerine getirmiş. Sen onu boşayamazsın, senin kocandın. Hadi buyurun eve git. Yani bu bir belki hikayedir ama gerçek bir hikayedir. Hepsi doğru, hepsi yerinde tespitler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyuruyor, kişinin cemaatle kıldığı namaz evinde veya çarşıda kıldığı namazlardan 25 derece daha faziletlidir. 25. Bu hadiste 25 diyor, bazı hadislerde 27 defa daha faziletlidir buyurmuştu Peygamber Efendimiz. Bazı alimler demiş 25 defanın da, söylenişi daha sahihtir. Bazıları yok demişler 27. Artık hangisi ise önemli değil. Yani 25 defa olsa bile az bir sevap değil. Sen çarşıda kendi evinde tek başına kılacağın namazın sevabı ne kadarsa camiye gelip cemaatle kıldığında tam 25 katını kazanmış olursun. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam devam ediyor. Diyor bu fazilet şu şekilde gerçekleşir. Biriniz güzelce abdest alır, sırf namaz kılmak için camiye gelirse. Sırf namaz kılmak için camiye geleceksin. Yani alacağın var, o adam da camiye gelmiş, gidip camide alacağını isteyeceksin ondan. Bazıları camiye geliyor, işini bitiriyor, namaz vaktidir, defalarca şahit olmuşum. Namaza bir 5 dakika ya var ya yok, hemen kalkıp camiden çıkıp dışarı çıkıyor. Namaz için camiye gelinecek. Başka bir iş için değil. Namaz için camiye gelirse, camiye varıncaya kadar attığı her adım için bir sevap verilir ve bir günahı silinir. Bir sevap yazılıyor. Evden kalktın camiye geldin. Her adımda bir tane sevap verildi, bir tane günahın silindi ve Allah'ın yanında senin bir derecen yükseltildi. Camiye girdiği zaman namaz için beklediği sürece namaz kılıyormuş gibi sevap kazanır. Bak bazıları dışarıda bekliyor diyor hele biz hoca bir ezan okunsun, hele bir kamet getirsin ondan sonra içeri gireyim. Yok. Geldin gel otur. Bak şu anda burada oturanlar namazdaymış gibi Cenab-ı Allah o şekil kendilerine sevap yazar. Namazdaymış gibi Cenab-ı Allah ona sevap yazar. Camiye girdiği zaman namaz için beklediği sürece namaz kılıyormuş gibi.
Aynen namazdaymış gibi sevap kazanır. Melekler bu kimseye dua ederler. Kimseye eziyet etmedi. Ve bazıları geliyor, cemaati bile bile eğer ön taraf bilinçli olarak boş bırakılmışsa o cemaat icabında rahatsız edilir. Ama cemaat genelde doldurmuş, o da geç gelmiş, ne yapıyor? Onlar bir bu tarafa iteliyor, bir bu tarafa iteliyor. Ben de kendime bir yer bulayım. Bu ise cemaate eziyet verdi. Cemaate eziyet vermeden ve abdesti bozulmadığı sürece melekler ne diyor? Onun içine nasıl dua ediyor? Allah'ım bu kulunu bağışla, ona merhamet et ve tevbesini kabul et diye dua ederler. Meleklerin duası da Cenab-ı Allah'ın yanında çok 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 makbuldür. Yani meleklerin duasını almak lazım mutlaka. Evet. Şimdi hepimiz az çok bir şeyler ya satıyoruz ya satın alıyoruz. Yani burada Bismil'de aldın bir şey satacaksın 1000 TL. Duydun ki Diyarbakır'da 25 TL'ye satabiliyorsun. Burada 1 TL Diyarbakır'da 25 TL yahut 27 TL'dir. Aklı başında olan bir insan burada tek bir tanesini satar mı? Hayır. Her gün günde 5 defa Diyarbakır'a gidip gelmek zorunda kalsa bile bir araba satın alır yahut kiralar yahut şehirler arası dolmuşlarla gidip gelir. Her gün Diyarbakır'a gider, o malını götürür. Orada 27'ye 25'e neyse satacak. Burada 1 TL'ye satmaz. İşte kapının önünden geçiyorsun, gidiyorsun çarşıda namaz kılıyorsun, birdir. Eğer içeri girip burada bizimle birlikte cemaatle kılarsan 25'tir yahut 27'dir. Niye yapmıyoruz? Dünya işi için olsa buradan Diyarbakır'a her gün günde defalarca gidip gelmek zorunda kalsak bile gideceğiz. Ama Allah rızası için olduğu zaman efendim vaktim yok, zamanım yok, işim var, gücüm var, şuyum var, buyum var. Yapmayalım Allah rızası için. Kişinin bir başka kişi ile birlikte kıldığı namaz, tek başına kıldığı namazdan daha hayırlıdır. Yani tek bir kişi dahi olsa git bir cemaatle, cemaate yetiş, cemaatle kıl. O tek başına kıldığı namazdan 25 defa daha faziletlidir. İki kişi ile birlikte kıldığı namaz, bir kişi ile kıldığı namazdan daha sevabı daha fazladır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yani üç kişi bir araya geldi. İki kişi bir araya geldi, cemaatle kıldı, bir kişiden daha hayırlı. Üç kişi olsa iki kişiden daha hayırlı. Dört kişi olsa üç kişiden daha hayırlı. Velhasıl ne buyuruyor Peygamber Efendimiz? Cemaat ne kadar çok olursa bu namaz Allah'a o nispetle sevimlidir.
O nispette sevindirir. Yani cemaati çok olan camilere daha fazla gitmek icap eder. Oralara gidersek daha fazla sevap kazanmış olacağız inşallah Teala. Üç kişi bir köyde veya sahrada bulunur. Üç kişi bir köyde yahut bir sahrada, yani tek başlarına bir yerdeler ve cemaatle namaz kılınmazsa şeytan onlara hakim olur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Üç kişi bir yerdesiniz, herkes kalkıp kendine defalarca, yani mutlaka köyde yahut sahrada olması gerekmez. Bir evin içerisinde üç dört kişi oturmuş sohbet ediyor. Namaz vakti geliyor. Birisi diyor hele bana seccade getir, ben namaz kılayım. O namazını bitirdikten sonra öbürü diyor seccadeyi kaldırma diyor, ben de kılacağım. O kılıyor. O bitirdikten sonra üçüncü diyor ben de. Madem üçünüz de kılacaktınız, biriniz imam olsaydınız ya. Birlikte kılsaydınız 25 katı daha fazla bir sevap varken sen niye her üçünüz de tek başınıza kalkıp namaz kıldınız, ondan sonra seccadeyi kaldırdınız? Her üçünüz de abdestlisiniz, her üçünüz de namaz kılıyorsunuz. Eğer böyle yaparsanız şeytan size hakim olur, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Öyleyse diyor cemaatten ayrılma, çünkü sürüden ayrılanı kurt yer buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yani şeytan sizi kandırır, şeytan sizi cehenneme doğru sürükler. Allah muhafaza buyursun inşallah Teala. Peygamber Efendimiz bir gün bir şey düşünmüş ve o düşüncesini sahabe-i kirama anlatmış. Diyor ben şöyle düşündüm. Peygamber Efendimizin o düşüncesini size söyleyeyim. Yemin ederek diyor, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki. Allah'a yemin ederek söylüyor Resulullah. Ateş yakılması için odun toplanmasını emretmeyi. Ateş yakacağım, odun biriktirin. Bu şekil bir emir vermeyi düşünmüş Peygamber Efendimiz. Sonra da namaz için ezan okunmasını. Biriniz kalkın namaz için ezan okuyun. Namaz vakti gelmiş. Ezan okundu. Daha sonra bir kimseye emredip imam olmasını. Filan kes sen de kalk onlara imam ol. Peygamber Efendimiz bak imam olmuyor. Başka bir kişiyi imam yapacak diyor. Bu şekil düşündüm. Sonra da cemaatle namaza gelmeyenlere gidip evlerini yakmayı düşündüm diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne düşünmüş? Odun toplanmasını ateş yakmak için. Birisine ezan oku, birisine sen de önlerinde namaz kıl. Ondan sonra o namaza, cemaatle namaza gelmeyenlerin evlerine gidip hepsinin evlerini o ateşle yakmayı düşünmüş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler ufak görüyoruz. Camiye gitmesem ne olacak?
Camiye gitmesem ne olacak? Cami neresidir? Cemaatle Allah'ın huzuruna varılan yerdir. Şimdi birimizin bir işi kaymakam bey olsa gitsek yanına, sayın kaymakamım ola ben geldim şu işim için, işimi halleder misin dersek nasıl olur? Böyle 100 kişi, 200 kişi birlikte gitsek, kaymakam bey ola işte 200 kişi gelmişiz huzuruna, ondan sonra şu için şu işimizi yap desek nasıl olur? Kaymakam bey hangisini kabul eder? Bir kişinin söylediğini mi kabul eder? 100-200 kişilik grubun dediğini mi kabul eder? Hangisini? Elbette ki topluluk halinde, cemaat halinde onun huzuruna varılırsa kaymakam %100 yok diyecek kişi kalmaz. Ve o şeyi yerine getirir. Onun için mutlaka cemaatle namaz kılmaya özen gösterelim. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. 40 gün sabah namazını imamın tekbirine yetişecek şekilde kılan için ateşten kurtuluş ve nifaktan kurtuluş beraati verilir. 40 gün üst üste aralıksız imamın ilk tekbirini, Allahu Ekber niyet tekbirinde, niyet tekbiri var ya, iftitah tekbiri diyoruz. Niyetten sonraki tekbire yetişen kişi iki tane beraat verilir. Ateşten kurtulma ve münafıklıktan, nifak münafıklıktır. Nifaktan, münafıklıktan kurtulma beraati o insan. Yani bu adam münafık değil ve bu adam ateşe girmeyecek diye Cenab-ı Allah tarafından sana beraat verilecektir. Ama 40 gün üst üste hiçbir tanesini kaçırmadan. Size Allah Teala'nın, Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Allah Teala'nın hataları neyle silip dereceleri neyle yükselttiğini haber vereyim mi diye soruyor Peygamber Efendimiz sahabe-i kirama. Allah Teala hataları yani günahları neyle siliyor ve dereceleri nasıl yükseltiyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Sahabe-i kiram da evet söyle ya Resulallah diyorlar. Soğuk günlerde abdest almak. Soğuk günlerde. Ola hocam kombi çalışmıyordu, sıcak su akmıyordu. Ola diyor üşendim diyor, abdest alamadım, namazı bile kaçırdım. Soğuk günlerde bile abdest almak o dereceleri yükseltiyor ve günahları siliyor. İkincisi neymiş? Uzak yerlerden cemaate gitmek. Adamın evi camiye bitişik, camiye bile gelmiyor. Uzak yerlerden camiye gelmek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Namazı kıldıktan sonra diğer vakti beklemektir. İşte bağlılık budur, işte bağlılık budur, işte bu. Hangimiz bir namazı kıldıktan sonra camide hele ben diğer bir namazı bekleyeyim, ikinci namaza kadar ben camide kalayım, kendime ibadet edelim diye düşünüyor. Onu bırak, adam camiye bile gelmiyor. Camiye bile gelmiyoruz.
Evet, kim ezanı işitir de camiye gitmezse hayrı istememiş olur. Ezan işitiyor, camiye gelmiyor. Müezzin orada diyor, hayye ala salah, gel namaza. Ondan sonra diyor hayye ala felah, gel kurtuluşa. Gel kurtulacaksın. Ateşten kurtulacaksın diyor. Ve sen kalkıp camiye gitmezsen Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Diyor hayrı istememiş veya kendisi hakkında hayır murad edilmemiş olur. Ya sen hayrı istemiyorsun ya da Cenab-ı Allah sana o hayrı vermek istemiyordur. Hani bazılarımız deriz ya, soruyorsun sen namaz kılıyor musun? Valla yo ya, yani böyle kabara kabara da söylüyorlar ya. Ha ben namaz kılmıyorum. Değil ki sen namaz kılmıyorsun, sen yalan söylüyorsun. Allah seni huzuruna bile kabul etmiyor. O kadar günahkar bir insan haline gelmişsin ki Cenab-ı Allah seni huzuruna kabul etmiyor. Seni huzuruna kabul etse senin kalbine atar, sen gider abdest alır, gelirsin camiye cemaatle namaz kılarsın. Cenab-ı Allah seni cemaat halinde huzuruna kabul etmiyor. Değil ki sen camiye gelmiyorsun. O kadar günahkarsın ki Cenab-ı Allah seni cemaat halinde huzuruna kabul etmiyor. Tek başına geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme. Değil ki sen camiye gitmiyorsun. Bakınız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine ne buyuruyor? Cemaatle kılınan namaz. Hani biz namaz kılarız ya tek başımıza, sünnettir, eftaldir. Namazdan sonra ya Rabbi benim namazımı kabul et diye dua ederiz. Kılmış olduğu bu namazları kabul et diye dua ederiz. Eğer cemaatle kılınırsa o namaz %100 kabuldür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Diyor cemaat halinde namaz kılındığı zaman Allah Teala meleklere diyor imamın kalbine bakın. Dünya meşgaleleri kalbinde var mı yok mu? Yani dünya düşüncesi var mı yok mu? Yoksa sadece benim rızam için mi benim huzuruma durmuşlar? Eğer imamın kalbinde dünya meşgaleleri yoksa diyor imamın namazını kabul ettim. Ondan sonra bütün cemaatin namazını da onun hatırına verip kabul ettim. Bak kabul ettim, bitti. Eğer imamın kalbinde dünya meşgaleleri varsa diyor imamın arkasında duran cemaatin kalbine bakın. Eğer o da dünya meşgalesi varsa diyor onun yanındaki, onun yanındaki, onun yanındaki bütün cemaat. Eğer bütün cemaatin içerisinde tek bir tane insanın kalbinde dünya meşgalesi yoksa Allah Teala diyor ben onun namazını kabul ettim. Diğer bütün cemaatin namazını onun hatırına verdim, kabul ettim. Bak kabul ettim.
Melekler bakar, 600-700 kişi bizim cemaat gibi toplanmış. Hepsinin kalbinde dünya meşgalesi var ya Rabbi diyorlar. Hepsinin kalbindeki namaza duruyoruz. Dünya hesabını zaten namazın içerisinde yapıyoruz. En fazla dünya meşgaleleri zaten namazın içerisinde aklımıza gelir ya. Namazın içerisinde budur bizim halimiz ve diyor melekler o şekil derlerse şayet. Ya Rabbi valla hem imam hem bütün cemaatin kalbinde dünya meşgaleleri vardı. Diyor valla hepsi toplu halde, hepsi toplu halde cemaat halinde benim huzuruma gelmişler. Onların namazını kabul etmemeye haya ederim diyor Cenab-ı Allah. Ve yine kabul ediyor. Yani her halükarda eğer cemaatle namaz kılınırsa namazın içerisinde hiç namazı düşünmezsek bile, hep düşüncelerimizin hepsi dünya meşgaleleri olsa bile Cenab-ı Allah hepsini kabul eder. Bütün o namazları, o insanların namazını kabul eder. İşte bu kadar cemaatle namaz kılmak önemlidir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah diyor, Peygamber Efendimiz zamanında sabah namazına camiye gelmeyen hakkında, ben bunu birkaç defa söyledim, gene söyleyeyim. Diyor gelmeyenler hakkında diyorduk iki şık vardır. İki şık. Ya bu adam ölmüştür ya da münafık olmuştur. Cemaatle camiye gelmeyen adam hakkında iki ihtimal var. Başka yok. Misafiri var, uykuda kalmış, hastadır. Yok. Ya ölmüş ya münafık olmuş. İkisinden biri. Bu ikisinin yoksa mutlaka camide olması gerekirdi. En cemaati en az olan vakit bizde sabah namazı. Camiye gelmiyoruz. Adam uyanmış, evin içerisinde balkonunda namaz kılıyor, ezanı duyuyor, iki adımlık yer camiye gelip namaz kılmıyor. Biz Peygamber Efendimizin ümmeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşta bile, hem de en büyük savaş, en tehlikeli savaş, ilk savaşıydı Bedir Savaşı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla birlikte sayıları 300 kişi. Kafirler 1000 kişi. Üç katları olmasına rağmen namaz vakti geldi mi Resulullah ordunun yarısına siz savaşın, diğer yarısı gelin benim arkamda durun, biz namaz kılalım, cemaatle namaz kılalım buyuruyordu. Savaşın ortasında altı kat olacak. Yarısını getirdi ya, kafirlerin sayısı Müslümanın sayısını altı kat katlayacak.
Buna rağmen Resulullah cemaatin yarısını, ordunun yarısını arkasına getirip iki rekat namaz kılardı. Ettehiyyatta Peygamber Efendimiz dururdu ilk ettehiyyatta. O cemaat, o ordunun yarısı kalkar iki rekatını acele kılardı. Peygamber Efendimiz hatta hala ilk ettehiyyatta oturuyordu. Onlar namazını bitirir, selam verir, gider, düşmanla savaşır. Geri kalan ordu gelirdi, gene Peygamber Efendimiz'e tabi olur. Onunla birlikte otururdu. Peygamber Efendimiz ayağa kalkar. Geri kalan iki rekatı da ikinci orduya namazı kıldırırdı. Peygamber Efendimiz iki rekat kıldırdıktan sonra selam verir. Onlar kalkıp tek başlarına iki rekat daha namaz kılar, selam verirlerdi. Bak, en büyük savaş, en tehlikeli savaşta bile Peygamber Efendimiz cemaatle namazı bırakmamış. Bizler, hocam valla benim maçım vardı. Ay maçı senin başını yesin. Hocam valla benim dizim vardı. Ha dizi seni cehenneme sürüklesin. Yani Allah rızası için senin dizin mi önemli, cemaat halinde Allah'ın huzuruna gitmek mi önemli? Resulullah'ın ümmeti, savaşta bile cemaati bırakmayan ey ümmet, neredesiniz? Cemaat vaktinde neredesiniz? Çarşıda, parkta dolaşıyorsanız biraz utanmak lazım. Acaba ben Resulullah'ın ümmeti miyim? Vallahi bence biraz utanmak lazım. Cenab-ı Allah hepimizi mağfiret eylesin inşallah Teala. Amelimizle değil, Cenab-ı Allah rahmetiyle hepimize muamele etsin inşallah Teala. Subhaneke la ilme lena illa ma allam.